Zam sonrası emeklilerin gözü banka promosyonlarına çevrildi. Çünkü maaşı bir üst seviyeye çıkan emekliler daha fazla promosyon alabilecek. Bankalar da yeni yıla promosyon yarışıyla girdi. Peki maaşını taşımak isteyen emekliler ne kadar cayma bedeli ödeyecek? Ne kadar karı olacak taşımadan? Gelin birlikte bakalım yanıtlara.
Bankalar birbirleriyle rekabet ederek daha yüksek miktarda emekli maaşını kendi bünyeleri içerisinde almak istiyorlar.
Maaş zammı ile birlikte bir üst dilime geçen emekli sayısı arttı. Promosyonları artan emekliler için bankalarda da yarış hızlandı, rakamlar yükseldi.
Artışla beraber en düşük emekli maaşı 14.500 bandına dayandı. Bankalar bir üst gruba geçenler için promosyon güncellemesi durumuna gitmek zorundalar.
Emeklilere ödenen promosyon miktarları 5 bin lirayla 20 bin lira arasında değişiyordu ama
10-12 bin lira alıyordum.
son güncellemeyle bazı bankalar 24 bin liraya kadar çıktı.
Çok büyük bir fark olursa değiştiririm elbet.
Mevcut bankasına kredi borcu olmayan emekliler istedikleri an cayma bedelini ödeyerek maaşlarını taşıyabiliyor.
Erken çıktığınızdan dolayı kalan kısmını almak durumunda kalacak.
Diyelim ki 3 yıllık taahhüt vererek 10 bin lira promosyon aldınız. Ancak 24 bin lira promosyon veren banka daha cazip geldi ve maaşınızı taşımak istediniz. Sözleşmenizin bitmesine de bir yıl var diyelim. Banka sizden cayma bedeli olarak 3 bin ila 3500 lira talep edecek. 3 yıl kalma taahhütüyle maaşınızı 24 bin lira promosyon veren bankaya taşıdığınızda 20 bin liradan fazla karınız olacak.